Merhaba. Yoga Çocuğa hoş geldin. Hazır mısın bugünkü masalımıza? Benim yaptığım hareketleri yapmayı unutma, olur mu? O zaman başlıyoruz.
Yoga Çocuk. Hey!
Bacaklar biraz geniş, kollar yanda. Ayaklar sabit. Kollarını bir bu tarafa, sonra diğer tarafa çevir bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde Rapunzel isminde güzel mi güzel bir kız yaşarmış. Siyah upuzun lüle lüle saçları, al al yanakları olan Rapunzel'in bir de sevimli mi sevimli rengarenk kanatları olan Yoyoyo isminde bir muhabbet kuşu varmış. Rapunzel her gün Yoyo ile ormanda gezmeyi, onunla oyunlar oynamayı çok severmiş. Bir gün yine ormana gezmeye gittiklerinde içinde meyve bahçelerinin olduğu kocaman bir bahçe görmüş Rapunzel. Ah, ne güzel meyveler var içeride. Yo yo yo, girip yesek mi biraz?
Yo yo yo,
Cik cik cik. Olur Rapunzel, girelim, hadi girelim demiş. Tam gireceklerken sırtında kömür taşımaktan yorulmuş bir maymun gelmiş bahçe kapısına. Hadi maymun olalım. Uk uk, uk uk, uk uk, uk uk. Aman, aman, sakın bu bahçeye girmeyin. Aklınız varsa hemen buradan uzaklaşın. Uk uk, uk, uk uk, uk. Ah, niye ama? Canım çok çekti. Bir iki tane alıp yesek ne olur ki? Uk uk, uk uk. Benim olsa alın hepsini yiyin Rapunzel. Ama buranın sahibi çok kötü. Çok fena bir cadı. Meyvesinden yiyene çok büyük kötülük yapıyor. Uk uk, uk uk. Cik cik, cik. Nasıl kötülükmüş o maymun kardeş?
Demiş yo yo yo.
Uk uk, uk uk. Bakın bana, maymun oldum. Ben eskiden aslandım. Bir gün şu bahçedeki elmadan yiyeyim dedim. Uk uk, uk uk. Cadı beni yakaladı ve anında maymuna çevirdi. Süpürgesini elime alıp yakalasam sihir bozulacak ama ayrılmıyor ki süpürgesinden. Uk uk, uk uk. Ah, maymun onları uyarmış. Ama Rapunzel beni nasılsa yakalayamaz. Hızlıca koşar kaçarım hemen diye girmiş bahçeye ve ağaca çıkıp erikten, şeftaliden, kayısıdan ne bulduysa yemeye başlamış.
Maymun ve Yoyoyo
bahçeye girmeden durup izlemişler merakla. Derken hadi cadı olalım. Bir el burunda, bir el kulakta. Cadı altında uçan süpürgesiyle hop Hop bacadan inmiş bahçeye ve yakalamış Rapunzel'i ve onu süpürgesine bindirmiş, uçmuş gitmiş. Yo yo yo. Cik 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 Rapunzel, Rapunzel diye bağırıp uçmuş arkasından. Ama nafile, cadı kaçırmış Rapunzel'i. Cik cik cik, cik cik cik, ne yapacağım ben şimdi maymun kardeş? Nereye götürdü Rapunzel'i bu cadı? Uk uk, uk uk, şu dağın arkasında bir şatosu var. Oraya götürmüş, hapsetmiştir. Cik cik, cik. O zaman benim hemen gidip Rapunzel'imi kurtarmam lazım. Nasıl gidilir oraya maymun kardeş? Uk uk, uk uk, uk uk, uk uk. Maymun da şu tepeyi aş, sola dön, biraz git, şato çıkar karşına demiş. Maymun yorgun argın kömürleri eve taşımaya devam ederken
Yo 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 kanatlanmış
hemen. Hadi sen de uç. Az uçmuş, tez uçmuş. Tepeyi aşıp yine uçmuş. Ama uç uç, yol bitmiyormuş bir türlü. Bir ağacın dalına konup dinlenmeye başlamış. Tam o esnada biz tam 7 cüceyiz, 14 kollu bir deviz, var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan diye şarkı söyleyerek ona doğru gelen 7 cüceleri görmüş. Hemen kalkıp yanlarına gitmiş. Cik cik cik, 7 cüceler, 7 cüceler. Burada kötü bir cadının şatosu varmış. Nerede biliyor musunuz? Cücelerden biri, hemen şu ileride ama hiç gitme, uzak dur. Çok kötü bir cadı o. Bizim Pamuk Prensesimize yapmadığını bırakmadı. Cadının yaptığı sihirden dolayı sürekli uyuyor prensesimiz demiş. Cik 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 cik. Benim de arkadaşım Rapunzel'i kaçırdı. Cik cik cik. Aa, süpürgesiyle bir kız taşıyordu. Kızı şatonun en tepesine hapsetti. Arkadaşın mıydı o senin? Cik cik cik, evet, evet arkadaşımdı
demiş yo yo yo.
Onlara teşekkür etmiş ve uçmaya başlamış şatoya doğru. Biraz sonra şatoyu karşısında görmüş. Hemen bir dala konup gözlemeye başlamış. Fakat şatonun hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde bir tane penceresi varmış şatonun.
Yo yo yo
durup izlemiş bir süre şatoyu. Cik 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 cik. Hadi ben uçarak şu pencereden girerim de. Aa, cadı nasıl giriyor ki şatoya diye düşünmeye başlamış. Tam o anda elinde süpürgesiyle cadı gelmiş ve yukarı doğru seslenmiş.
Rapunzel, Rapunzel, uzat bana siyah lüle saçlarını derken Rapunzel sanki sihir yapılmış gibi pencerede görünmüş ve saçlarını hemen pencereden aşağı sarkıtmış. Nasıl sarkıtmış sence? Hadi birlikte yapalım. Dizlerimizin üstüne çöktük. Kollarımızı açtık. Bir kolumuz yerde, diğeri yukarıda. Bir ayağımız önde, diğerini arkada uzattık. İşte böyle sarkıtmış Rapunzel saçlarını.
Yo yo yo.
Eyvah! Kötü cadı Rapunzel'e sihir yapmış. Bu sihiri bozup Rapunzel'i kurtarmam lazım. Ama nasıl? Demiş. Tam o esnada biz tam 7 cüceyiz. 14 kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan diye fısıldaya fısıldaya şarkı söyleyerek gelen 7 cüceleri
görmüş Yoyoyo.
7 cüceler, 7 cüceler, niye fısıldayarak söylüyorsunuz şarkıyı diye sormuş. Cüceler, İçimize sinmedi seni yalnız göndermek. Sana yardım etmeye geldik. Cadı sesimizi duymasın diye de şarkıyı sessiz söyledik. Fakat şatoya nasıl gireceğiz? Onun yolunu bulmak lazım. En önemlisi de cadının elinden süpürgesini almak. Çünkü onu alamazsak hepimizi şatoya hapseder. Cik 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 cik. Evet. Doğru. Aa, buldum, buldum demiş Ve planını onlara anlatmış.
Yoyoyo.
Hep birlikte sessizce şatoya doğru gitmişler. Yedi cüceler yine fısıldayarak şarkı söylemeye başlamış.
Yo yo yo.
Şarkı söylemeden yürüyemiyor musunuz siz? Diye susturmaya çalışmış onları. Şöyle cevap vermişler. Hiç denemedik ki. Biz hep şarkı söyleyerek yürüdük bunca zaman. Cik cik cik. Tamam, tamam, daha sessiz söyleyin o halde,
demiş Yoyoyo.
Biraz sonra şatonun altına gelmişler.
Yoyoyo seslenmiş.
Cik cik cik, cik cik cik, Rapunzel, Rapunzel, uzat bana siyah lüle saçlarını. Fakat pencereden görünen kimse olmamış.
Yoyoyo bir daha söylemiş.
Cik cik cik, cik cik cik, Rapunzel, Rapunzel, uzat bana siyah lüle saçlarını. Yine kimse görünmemiş pencerede. Yedi cücelerden biri Cadının cik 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 dediğine emin
misin Yoyoyo
diye sorunca
aydınlanmış Yoyoyo
ve bir kez daha söylemiş. Rapunzel, Rapunzel, uzat bana siyah lüle saçlarını derken Rapunzel pencerede görünmüş ve saçlarını sarkıtmış hemen aşağı.
Yoyoyo,
ben uçarak giderim, siz tırmanın demiş. Yedi cüceler tırmanmaya başlamış. Pencereden girince cadının uyuduğunu görmüşler. Cüceler yavaş yavaş gidip cadının üzerine atlamışlar. Ve ellerini ayaklarını bağlayıp ağzını bantlamışlar cadının hemen. Cadı uyanmış ama hiçbir şey yapamıyormuş bir türlü. Derken cadının süpürgesini almışlar. Sonra hepsi süpürgeye binmişler. Hadi sen de yap. Oturduk. Bacakları ve kolları genişçe açtık. İşte böyle. İşte böyle uçarak pencereden kaçıp kurtulmuşlar şatodan ve cadıdan. Süpürge uçmuş, uçmuş, uçmuş ve ormanın içinde güzel bir kulübeye inmiş. Kulübeye girdiklerinde Pamuk Prenses yatakta uyuyormuş.
Yoyoyo,
cik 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 cik, süpürgeyi şu şöminede yakalım ki cadının bütün sihirlerini bozalım demiş. Süpürgeyi kırıp şömineye attıklarında hop, birden ormana güneş doğmuş ve cadının yaptığı tüm sihirler bozulmuş. Maymun tekrar aslan olmuş. Pamuk Prenses de cadının yaptığı sihirden kurtulup uyanmış. Kulübenin içinde herkes cadıdan kurtulmanın mutluluğuyla birbirine sarılmış. Pamuk Prenses, yedi cüceler, Rapunzel, tüm orman hep birlikte mutluluğun şarkısını söyleyip dans etmeye başlamışlar.
Yoyoyo ve
Haydi sen de mutluysan alkışla. Haydi sen de mutluysan alkışla. Haydi sen de mutluysan ve bunu paylaşmak istiyorsan durma, haydi sen de alkışla. Haydi sen de Mutluysan zıpla. Haydi sen de mutluysan zıpla. Haydi sen de mutluysan ve bunu paylaşmak istiyorsan durma, haydi sen de zıp zıp zıpla. Haydi mutluysan at bir kahkaha. Haydi mutluysan at bir kahkaha. Haydi sen de mutluysan ve bunu paylaşmak istiyorsan durma sen de haydi at bir kahkaha. Haydi mutluysan hepsini tekrar yap. Haydi mutluysan hepsini tekrar yap. Haydi sen de mutluysan ve bunu paylaşmak istiyorsan haydi sen de hepsini tekrar yap.
Bu masalımız da bu güzel şarkıyla bitmiş. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma, olur mu? Hoşça kal.